Ne yapıyorsun? Emine ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım?
Baba senin yüzünden ne güzel abdest almıştım. Şey yapıyordum.
Ne yapıyorsun?
Namaz kılıyordum. Senin yüzünden namaz...
Namaz bu tarafa mı kılınıyor? Bu tarafa kılınıyor.
E tamam, belki yanlış yapabilirim.
Yani düzeltecek misin?
Baba okumuyorum ya aman.
Gel bir öpeyim seni.
Öpmüyorsun.
Tamam, özür dilerim, gel. Ben seni yanlış anladım, gel.
Ne güzel namaz kılıyorum orada.
Tam doğru söylüyorsun, gel.
Şey yapıyor.
Doğru, ben anlayamadım babam, gel. Ben sana doğru tarafa, bu tarafa kılacaksın. Düzelteyim o zaman. Tamam.
Bu yaptıkların ne ya?